O kadını ben çağırmadım. O kadın Erdem'in annesi. Oğlunu görmeye gelmiş.
Canım oğlunu görmeye gelmiş olabilir. Sen bana niye başka bir kadın diye tanıtıyorsun? Niye Gülşen'in annesi diyorsun?
Senin hiç yeni karın yanındayken eski karın geldi mi?
La havle.
Ya, bak gelmemiş, onun için beni anlamıyorsun işte.
Sen hiç yalan söyleyen bir adamla evlendin mi? Ben iki kere evlendim.
He, ben üçüncü mü oluyorum?
Ay pişkinlik yapma Necati. Sen ikincisin. Ay bırak Necati, olmaz. Aa, ben dürüst olmayan bir adamla yaşayamam. E, bak sen bu şu sandıkta ne olduğunu bile karına söyleyemiyorsun da.
Ya şimdi boş ver sandığı.
Ay bu kadar gizlisi saklısı olan bir adamla ben olamam. Ay.
Ya Feride bırak artık şu bavulu doldurmayı Allah'ın sen. Kanter içinde kaldım, yoruldum ya.
Sen yalanı bırakmadıkça ben de bavulu bırakmayacağım.
Tamam bak kabul ediyorum. Ben sana yalan söyledim ama ya, beyaz yalan söyledim.
Ay yalanın rengi falan olmaz Necati.
Olur.
Ver, bırak şu kazağımı.
Ay dur, dur bak ne kadar güzel bir kazak bu. Nereden aldın? Bunun erkekler için olan da var mı?
Ay Necati!
Ay sinirli olmak sana ne kadar güzel yakışıyor. Öyle güzelleşiyorsun ki.
Ay, yalan söylemek de seni çirkinleştiriyor.
Ama ben beyaz yalan söyledim de. Bak sen bana yalancı diyorsun ama sen de inatçısın. O daha güzel bir meziyet mi yani?
Ay!
Buyur bak bavul bile gitmeni istemiyor, gördün mü?
Ay terledim, vallahi terledim.
Oh ne güzel. Şimdi ılık bir duş alırsın, iyi gelir, kendine gelirsin. Sonra konuşuruz. İstersen ben de sana yardım edeyim.
Ha tabii bu arada yedi sekiz tane daha yalan uydurup gitmeme mani olasın diye değil mi? Yok olmaz, ben dürüst olmayan bir adamla yaşayamam.
Yani bir evlilik için sadece dürüstlük gerekmez ki.
Ay ne gerekir peki?
Emek gerekir, saygı gerekir, sevgi gerekir, aşk gerekir, aşk. Güzelliğin on par etmez, bu bendeki aşk olmasa. İlenecek yer bulamam, gönlümdeki köşk olmasa, köşk olmasa, köşk olmasa.
Bakın gitmiyorum ama bu barıştık anlamına gelmiyor.
Hey.
Ben sizinle konuşmuyorum.
Papatyam. Papatyam.
Şu yatağın şirinliğine bak. İnsan yatmaya kıyamaz vallahi. Hemen bir tane sen al, çeyizine koyarsın. Aa, kalk çabuk, ne yapıyorsun? E ne yapacağım? Keyfime bakıyorum. Ya kızım, bu daha başlangıç. Daha ne top koşturacağım ben bu evde. Saçmalama. Dışarıda koskocaman bahçe var. Neyine yetmiyor? Bu odayı oturma odası yapalım bence. E o zaman bir yatak odası bakalım.
Vallahi ortam çok gergin. Her an patlama olabilir. Evet.
Allah dayım.
Her an birbirlerini yiyecek gibi duruyorlar. Bir de bize diyorlar kavga etmeyin diye.
Ne oldu dayı?
Evet.
Allah'ım bu nasıl bir şey böyle ya? Ne nasıl?
Eh, birazdan maç başlar.
Ama zaten maçta bir şey yoktur şimdi be oğlum.
Bu koltuk Lamia Hanım'ın
Sen bir belgesel bul da bakalım manda Söğüt Dalına yuva yapmış mı?
Yapmıştır. Manda zaten başka nereye yuva yapacak? <laughs> Manda yuva yapar söğüt dalına. Bazıları da mandanın yuvasını yapar. Aslında yuvayı dişi kuş <laughs> yapar. Ama dişi kuşun mandayla hiç alakası yoktur.
Hep senin yüzünden oldu. Ömrümü yedin abla, ömrümü.
Şimdi ben hani iki gece öyle dur zambak dur zambak diye sayıkladım ya. O zambak hani Serpil Hanım, Erdem'in annesi, benden boşanırken üç tane dairemi götürdü.
Az bile götürmüş.
Ama işte ben o yüzden diyorum ki dur zambak yapma. Bir de kal, bir yeter, üç çok olur. O kabusu görüyorum, anlıyor musun?
Yani Necati, ben sana yalan söyleme dedikçe sen bir de yalanlarına kuyruk takıyorsun.
Hani yalanın rengi bile olmazdı. Kuyruğu nasıl oluyor?
Ay şimdi imdat diye bağıracağım ha.
Necati Bey'in işi bu sefer çok zordu. Yalan Feride Hanım'ın en sevmediği şeydi ve affetmeye asla niyeti yoktu.
Sakın.
Ama Necati Bey evlilik konusunda çok tecrübeliydi ve küskün bir kadını yumuşatmanın yollarını çok iyi biliyordu.
Günaydın papatyam.
Günaydın.
Sana az evvel gönlümün bahçesinden topladığım çiçekleri takdim etmek istiyorum. Daha güzellerine layıksın ama...
Madem daha güzellerine layığım, niye bunu getirdin?
Ee, senin layık olduğun çiçekleri daha toprak ana vermedi.
Yok, yok Necati. Evliliğimize böyle bir düzen getiremeyiz.
Hangi düzen?
Yani sen yalan söyleyeceksin. Sonra eline bir demet çiçek alıp hatanı telafi edeceksin. Bu çok kolay olmuyor mu?
Olmuyor. Bu saatte açık çiçekçi bulmak için göbeğim çatladı.
Yani hatanı telafi etmenin tek bir yolu var.
Nedir? Hemen gideyim alayım geleyim.
Yok, öyle alınıp gelinmiyor.
Ne peki o?
Eh, onu da sen bulacaksın.
Yapma ama böyle yuvarlak konuşuyorsun, ben bir şey anlamıyorum. Biraz açık olun, yardımcı olun Mehmet Ali Bey. Şey Feride Hanımcığım.
Merhaba.
Merhaba.
Affedildik mi acaba?
Hayır.
Ne zaman çıkar bu af?
Çok zor, çok zor.
Peki ne yapmam lazım? Bir çıtlatsanız.
Onu ben söylemeyeceğim. Siz kendiniz bulacaksınız.
Ama bu da yani çok bilinmeyen bir denklem yani. Nasıl bir şeydir bu? Yenir mi, içilir mi, görülür mü, koklanır mı, duyulur mu?
Ay bilemiyorum.
Allah Allah. Bu ne lan böyle? Feride Hanım. Yok. Sevgililer günün kutlu olsun karıcığım. Kim yapmış olabilir bunu? Lütfü danası dükkanda. Erdem desen o da dışarıda. Sevgililer günün kutlu olsun karıcığım.
Ay siz böyle günleri kutlar mıydınız?
Kutlarım tabii. Niye kutlamam? Benim başım kel mi? Benim de güzel bir sevgilim var. Hem de dünya güzeli.
Ay beni mahcup ettin.
Estağfurullah yani biraz ederim. <laughs>
E, ve de biraz sevindirdin.
Sevmek senin en doğal hakkın. E buyurun Feride Hanım.
Ay teşekkür ederim. Bana çok güzel bir sürpriz yapmışsın.
Beğendin mi?
Aa, dur bakalım, önce yemekleri görelim.
Yemeklerden pş, neler yaptım. Zeytinyağlılardan zeytinyağlı yaprak sarma yaptım. Böyle bol fıstıklı, kuş üzümlü, baharatlı, e, kereviz, enginar yaptım. Enginar dolması yaptım. Patatesli, bezelyeli, havuçlu. Kenarlarında böyle maydanozla <laughs> süsledim.
E ana yemek?
Ana yemek, ana yemek. Ana yemek, anamın yemeğini yaptım. Anam bana bir güzel yemek yapardı. Onu yaptım sana.
Yardım edeyim ha?
Katiyen kımıldama. Sürpriz, sürprizi bozarsın. Sen oturacaksın. Her hizmeti ben yapacağım. Sen mutlu olacaksın.
Ay çok incesin.
Evet.
Allah inşallah bu hazırlığı yapan yemek de hazırlamıştır ya Rabbim. Ana. Bu ne? Ha, Allah çorba. Bu ne? Allah. Vay yemek de varmış. Oh yaşasın. Çorbamız geldi.
Oo, bayağı uğraşılmış.
Böyle günlere çok ihtimam gösteririm.
Bu yaşlarda insanların bu günlere özen göstermediğini sanırdım.
Başkasını bilmem ama ben çok özen gösteririm.
Ay beni çok mahcup ettiniz.
Estağfurullah, ne demek? Siz çok daha güzellerine layıksınız.
Ay, ay çok güzel olmuş.
Ne çorbası? Ne güzel olmuş.
Çorba.
Heh.
Ah, elinize sağlık.
Afiyet olsun. Sevgilim, barıştık mı?
Evet.
Allah'ım şu sevgililer gününü icat eden papazdan razı olsun ya Rabbim.
Ay, sizden de razı olsun. Baksanıza epey uğraşmışsınız.
Nasıl uğraşmam? Az bile. Siz çok daha iyilerine layıksınız.
Tam zamanında geldik baba. Annem de şimdi gelir.
Yani sen şimdi içeride dört dörtlük bir sofra var diyorsun öyle mi?
Evet.
Ya yemekler?
Cavidan teyze yaptı.
Bak sen şuna ya. Komşuları bile organize etmişsiniz ha.
Unutma baba, içeride her şeyi sen hazırlamış gibi yapacaksın.
Evladım, ben on beş sene sevgililer günü kutlamadım ki. Annen inanmaz ki.
E şimdi kavga ettiniz, inanır.
Ne hediye aldınız?
Sevgililer günü ayıcığı.
Buyur.
Ayıcık ayıcık.
Başka bir şey bulamadınız mı?
Çok romantik oluyormuş baba. Sazan abla söyledi. Bütün kadınlar bayılıyormuş.
Aferin bıdık. Neyse neyse iyi yaptınız. Hadi görelim bakalım şu sofrayı. Baba.
Lütfü. Oğlum şöyle bir dolanıp gelsenize. Hava güzel. Bir tur atın gelin. Bak biz burada çok özel bir günü kutluyoruz annenle.
Dede ya.
Heh.
İyi akşamlar.
Ay, iyi akşamlar.
İyi akşamlar çocuğum.
Neler oluyor burada? Bilmiyorum. Dedem gelmiş kalkmış ya. Aa.
E, bari çocuklar da gelsin ha. Ay çocuklar hadi buyurun. E, dedenizle sevgililer gününü kutluyoruz.
Yok, yok. Biz kutlamayalım. Sizin sevgililer gününüz kutlu olsun. Biz böyle şeyleri bilmeyiz. Daha önce bu evde hiç böyle şeyler kutlanmadı çünkü.
Ama dede ya.
Ne anlayışlı çocuklarım var. Ne anlayışlı torunlarım var. Böyle bugün de bizi baş başa bıraktılar. Barışmamızın şerefine.
Ah. Barıştık ama tam olarak değil.
Niye? Daha hala mı bir şeyler var?
Daha hala yapman gereken şeyi yapmadın.
Neymiş o yapmam gereken şey?
Özür dilemek ve bir daha yalan söylemeyeceğine söz vermek.
Bu kadarcık mı? Kolaymış.
Söz vermesi kolay da uyması zor gelmesin.
Gelmez. Ben zaten hep beyaz yalan söylerim.
Olmaz. Beyaz yalan da olmayacak. Hiç yalan olmayacak.
Ama beyaz yalanlar faydalıdır.
Değildir.
Şimdi bu çorbanın tadı tuzu olmamış mesela. Ben aa eline sağlık bu çorba çok güzel olmuş demeyecek miyim?
Demeyeceksin. Doğruyu söyleyeceksin. Yani doğrularla baş edebilirim ama yalanlarla asla.
Tamam, kabul.
Bundan sonra tek bir yalan söylemeyeceksin.
Tamam, bundan sonra tek bir yalan söylemeyeceğim.
Beyaz olsa bile.
Beyaz olsa bile.
Söz ver.
Süre ne zaman başlıyor?
Şimdi, şimdi şu an ve ömrümüzün sonuna kadar.
Yarın sabah başlasa olmaz mı?
Niye? Bana bu gece söyleyeceğim bir yalan mı var?
Yok yani de hani yarın sabah, sabah ola hayır ola bir günle güzel bir günle sözleşmemiz başlasa falan diyordum öyle.
Necati, yoksa bana söylediğin bir yalan mı var yine?
Yok.
Eh, güzel. O zaman bir daha yalan söylemeyeceğine söz ver.
Bir daha yalan söylemeyeceğim.
Söz ver.
Söz veriyorum.
Sözünü tutmazsan
Tutmazsam boşanırız.
boşanırız. Ay şimdi oldu işte. Oo.
Canım, canım.
Ay bu pakette ne var Necati?
Bu pakette bil bakalım ne var.
Ne?
Söylemeyeyim de sürpriz olsun. Böyle ipe sapa gelmez bir şey almışsam hani belki beğenmezsen kusura bakma.
Aa, niye? Ne aldığını bilmiyor musun?
Biliyorum, biliyorum da yani sana abuk sapuk bir şey gelirse diye öyle endişemden şey ettiğimden söylemedim.
Ay sevgililer günün kutlu olsun karıcığım.
Onu biliyorum.
Ay. Ay, ay inanmıyorum. Ay çok romantik.
Ay.
Ay, ay kendimi genç kız gibi hissettim. Çok teşekkür ederim Necati.
Ne demek, rica ederim canım.
Ay, ay canım.
Sana layık bir ayı değil ama.
Oo.
<laughs> Ayımız.
Oo. Oo.
Ay, bu gece çok güzel bir geceydi.
Öyle miydi?
Evet. Yani yaptığın o kadar uğraş, sen bana değer veriyorsun.
Tabii veriyorum. Sen benim karımsın.
Bu güzel geceyi daha güzel hale getirebiliriz.
Efendim anlamadım.
Yani daha güzel hale getirebiliriz.
Doğru mu duydum?
Bugün sevgililer günü, hani özel bir gün.
Kulaklarıma inanamıyorum. Sen bunları sen mi söylüyorsun? Bana mı söylüyorsun? Doğru mu söylüyorsun?
Bundan sonra zambak değil, sadece ve sadece papatyam diye sayıklayacaksın.
Hadi hemen sayıklayalım mı? Hadi.
Günaydın.
Günaydın bir denem, günaydın canım.
Günaydın.
Günaydın. Vallahi baba, iki dudağımın arasındasın, iyi geçinelim.
Şantajcı dana.
Efendim?
Irmaktan aldım bakırda yosmam gözlerin, çakırda yosmam gözlerin, çakır. O güzel gözlerine taranirinav kurban olsun bu fakir. Taranirinav, taranirinav, taynirinam, taranirinav.
Baba, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Ben diyorum ki bir kafe işletsek nasıl olur sence?
Nereden çıktı evladım şimdi bu?
Baba şimdi kafecilik çok popüler bir meslek. İstanbul'da nereye kafe açsan dolup taşıyor vallahi. Bu devirde imkanı olup da kafe açmamak büyük hata.
İyi sen hata yaptım diye üzülme. Çünkü senin imkanın yok.
Benim yok ama senin var baba.
Ama o benim imkanım.
E tamam işte sen kendi imkanlarını koy ortaya. Ben de eğitimimi, tecrübemi koyayım. Gel girelim bu işe.
Allah Allah, sen şimdiye kadar böyle ciddi bir işletme falan işlettiğinde benim mi haberim olmadı?
Baba ben Fulya ile birlikte bir sürü kafeye girdim çıktım. Hep gözlem yaptım. Ben bu işi yaparım.
Yok evladım ya. Şimdi bu krizde kafe mi açılırmış Allah aşkına? Millet kafesini kapatıyor, sen kafe açıyorsun yani. Olacak şey değil.
Babacığım asıl krizde açmak lazım. Bak iki bin bir krizinde bu tarz işletme açan herkes köşe oldu. Zaten çok büyük bir yer olmayacak, sen merak etme. Böyle küçük, sıcacık bir ortam. Bir şömine, bir gitar. Vallahi para basarız baba.
Yok evladım yok ya. Git sen kendine başka bir iş bul Allah aşkına ya. Ne kafesi?
Baba iş aramadım mı zannediyorsun? Her yere başvurdum. Yok işte, iş yok.
Evladım gene ara. Bulursun, sen okumuş adamsın. Kaliteli adama ihtiyaç var.
Feride ben çıkıyorum kızım ya.
Ah, öyle mi? Hayırlı işler hayatım. Hayırlı işler.
Sağ ol canım.
Hayatım benim de çıkmam lazım. Hadi sen de aç laptopunu bak bakalım. Belki kariyer sitelerinden falan bir cevap gelmiştir ha? Görüşürüz.
Hayret sizin anneniz babanız sinemaya da mı gidermiş?
Niye şaşırdın dede? Sen sevgililer günü kutladığına göre.
Aman kızım bunlara da bir şey söylenmiyor. Babuş kadar değil. Cevap hemen hazır. Senin neyin var papatyam? Sen niye durgunsun öyle biraz?
Vedat'a üzülüyorum. İş yerinden süresiz izin vermişler.
Allah Allah. Ha, o da mı kovuldu?
E işte öyle denebilir.
Ha, onun için uzanmış bizim odada bir seksen beş yatıyor.
Hiç bu saatte yatmazdı. Kaçıyor işte. Ben biliyorum yakında depresyona girer o.
Allah Allah. Ne oluyor bu çocuklara böyle işlerini güçlerini kaybediyorlar ya? Ne biçim kriz bu?
Ben doydum. Ben de.
Aa olmaz, çok az yediniz. Daha hamsi buğulama var.
Balıkta mı var?
Hı, evet.
O balık kokusu bizim evden mi geliyordu?
Evet.
Ben balık yemem.
Aa, programda çok seviyorum diyordunuz. Yalanlar başladı.
Yok, yalan değil yani. Hamsi yemem. Yoksa çinokop olsun, lüfer olsun, kalkan yerim.
Ben de hamsi yemem.
İyi, hadi o zaman kalkın bakalım, hadi.
Hadi bakalım kalkın, doydunuz artık. Hadi.
Ah kapı.
Bak bakayım oğlum, kapıyı aç.
Hadi koş.
Merhaba Yiğit.
Ah geçin çocuklar, hemen çorbalarınızı koyup geliyorum.
Ne haber yengeciğim?
İyiyim.
Buyurun gel yavrum gel.
Afiyet olsun.
Kaynananı seviyormuş. Buyurun oturun bakalım. Afiyet olsun.
Baba, ne yaptın?
Hah.
O meseleyi düşündün mü?
Hangi meseleyi?
Şu kafe işi babaya.
Erdem, zorlama hayatım.
Dur bir dakika canım.
Ya oğlum ben öyle anlamadığım şeyleri düşünmem biliyor musun? Düşünmedim.
E baba senin düşünmene gerek yok zaten. Sen bana güven. Bak inan bana çok şahane olacak. Bir sürü avantajın olacak bir defa.
Ha?
M- mesela bak, teşekkür ederim. Mesela bir arkadaşın geldi, onu nereye götüreyim diye düşünmeyeceksin. Diyeceksin ki buyurun bizim kafeye gidelim. Havanı düşünsene baba. Veya Feride Hanım'la bir akşam böyle çıkıp bir kahve içmek isteyeceksiniz. Kendi kafene gitmekten daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Ya çarşı, çarşıdaki karizmanı düşün baba. Bir çıkacaksın meydana, esnafa diyeceksin ki bu akşam bizim oraya gidiyoruz. Orada canlı müzik var.
Bir kuruş para vermezler batarız Allah canım alsın.
Ben alırım babacığım, sen merak etme.
Ah gel oğlum gel, sofra hazır, geç.
Afiyet olsun. Hoş geldin buyur oğlum.
He baba, ne diyorsun? Bak buradan çarşıya doğru giderken cadde üzerinde çok güzel bir yer buldum. Her şeyi hazır. Üzerimize alacağız, bir iki ufak masraf yapacağız o kadar.
Her şey içinde kaç para tutar bu?
yirmi bin lira falan.
Çok para be.
Baba üç bin, beş bin düşer bunlar.
Ha? Hey tamam.
Allah! Babam benim, ver elini öpeyim.
Estağfurullah.
Ben sana dedim babam akıllı adamdır. Bu krizi fırsata çevirmesini bilir.
Ama bir şartım var.
Emret babuşum, söyle.
Vedat'la beraber yapacaksınız.
Pardon?
Vedat kardeşinle ortak olacaksınız. O da senin kardeşin sayılır. Kafenizi açıp beraber işleteceksiniz. Bak o da yabancı dil biliyor, Rusya'da oturmuş, Natasha'lar falan gelirse onlarla o konuşur. He?
İyi baba ama yani...
Tek şartım bu. Evet ya da hayır.
İyi tamam.
Hayırlı uğurlu olsun.
Anne, ne oluyor ya?
Bir işin oldu oğlum. Hadi teşekkür et babana.
O da farkında değil, uyuyor be.
Rüzgar gibi esti geçti yıllar. Ömür.